Hemen döneceğim dediysem dönerim yani. Bu arada yorumlar gözüküyordur inşallah. Ben yine diyorum da yani. Bu arada arkadaşlar Arda'nın o hesabına giren kişi ablasıymış. My God. <laughs> Şimdi oyuna giriyoruz. Bir bakalım neler oluyor. Bir tane kız bana istek göndermiş. Hatta beni taşıdı falan. Ben de onu kabul etmiş. Girdik bir bakalım. Aa, yanlış. Aa, Doğan neden öyle ki? Bir kişi görüntülüyor şu an. İnşallah yorumlar açık abi. Çünkü yanlış bir şey yaptım galiba. Bir bakmam lazım. Kontrol edeceğim. Olmadı canlıyı yeniden başlatacağım. Kendi kanalımda gelince zaten gözüküyor. Nerede bu? Mesela şuna girdik. Canlı diyelim hemen. Selam kanka, oyuna giriyorum. Bir dakika, bir dakika. Bir saniye, ben canlıyı yeniden başlatıyorum çünkü yorumlar gelmiyor. Bir